Dendiğinde akla gelen ilk isim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Sayın Profesör Doktor Fahrettin Altun'a bırakmak istiyorum.
T R T'mizin saygıdeğer çalışanları, çok kıymetli yöneticileri, kültür sanat dünyamızın, medya dünyamızın değerli temsilcileri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bugün burada, bu önemli etkinlikte sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Çok büyük bir heyecan duyuyorum, çok büyük bir gurur duyuyorum. Bu heyecanı, bu gururu yaşamak gerçekten bizim hatırı sayılır bir süredir büyük bir gayretle gözlemlediğimiz, büyük bir gayretle gelmesini beklediğimiz bir gündü, bir andı ve çok şükür ki bu anı hep birlikte siz değerli dostlarla birlikte tecrübe ediyoruz, birlikte bu anı yaşıyoruz. Hamdolsun. Elbette T R T yıllardır kurulduğu günlerden bugüne hep yeniliklere imza atmış, hep öncü olmuş bir kurum. Hem ulusal anlamda hem de son dönemde Türkiye'nin geliştirdiği kapasiteyle birlikte uluslararası alanda çok ciddi öncülükler yapmış, çok başarılı işlere imza atmış bir kurum. T R T esası itibariyle bir kamu yayıncısı. Fakat özel sektörle uluslararası alanda yarışabilen bir kamu yayıncısı. Ve bu yönüyle bir yandan kamu çıkarını gözetirken öte yandan da özel sektörün o sert rekabet ortamında ayakta durabilen ve bu süreçte de çok başarılı işlere, öncü işlere imza atabilen bir kurum. Bugün itibariyle de bu kurumun gerçekleştirdiği yeni bir projeyi, T R T'nin uluslararası dijital platformunu burada açıyoruz. Burada bu önemli etkinliğe hayırlı olsun diyoruz.
Bu proje gerçekten bizim için çok ama çok önemli bir proje, çok hayati bir proje. Her şeyden önce Sayın Cumhurbaşkanımızın çok yakından takip ettiği, an be an takip ettiği ve gerçekleşmesi için de her tür kolaylığı sağladığı bir proje. O yüzden ben de sözlerimin başında öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza bu değerli projenin hayata geçmesine, ortaya çıkmasına verdiği katkılar dolayısıyla sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bu proje büyük ve güçlü Türkiye'nin gurur projelerinden, şeref projelerinden biridir. Çok açık ve net ifade etmek istiyorum. T R T'de yeni yönetim göreve geldiğinde birlikte ciddi müzakerelerde bulunduk. Ve bu yeni yönetimin gerçekten marka projesi ne olacak? Bu yeni yönetimin ortaya koyacağı en niş iş ne olacak diye tartıştık. Çok müzakere ettik. Ve sonuçta böylesi bir uluslararası dijital platformun T R T'nin öncü rolüne yakışacağını ve Türkiye'de çok ciddi anlamda bir ihtiyaç haline alan bu projenin de hayata geçirilmesinin T R T'ye yakışacağını kararlaştırdık. Ve bu süreçten sonra T R T Yönetim Kurulumuz bu misyonu benimsedi ve bu misyonun hayata geçmesi için gerekli tüm kolaylıkları sağladı. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna sağ olsunlar, var olsunlar. Elbette bu süreçte sonuçlarından çok küçük cüzler gördüğümüz bu başarılı süreçte Genel Müdürlüğümüzün ve T R T'mizin diğer çalışanlarının çok büyük katkısı oldu. Çok dinamik bir ekip kuruldu ve bu dinamik ekip gerçekten gece gündüz demeden bu değerli projeyi ortaya çıkardı. Burada öncelikli teşekkürü Genel Müdürümüz Sayın Zahit Sobacı'ya yapmak istiyorum. Teşekkür ediyoruz. Ve yine Ziyad Varol başta olmak üzere bütün genel müdür yardımcısı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve en büyük teşekkürü tabii ki T R T çalışanlarımıza yapmak istiyorum. Var olun, var olun, var olun. Sizin gayretleriniz, sizin sayenizde bu önemli iş ortaya çıkmış oldu. Bizi gururlandırdınız, var olun. Cumhurbaşkanımız bu Bu değerli projeyi, bu değerli projeyi desteklerken her zaman Türkiye'nin uluslararası gücüne, bölgesel ve küresel gücüne yaraşır bir proje ortaya çıkarmamızı bizden istedi. Ve ben bugün bu gururu kendi adıma yaşıyorum. Bunu tekrar ifade ediyorum, sizlerin sayesinde yaşıyoruz. Ve elbette bu sürece katkı yapan çok kıymetli sektör temsilcileri, yapımcılar, oyuncular, bütün sanatçılar ve elbette bütün teknik ekip. Onların sayesinde bu proje hayata geçti, somutlaştı. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu dijital platform oluşurken elbette her şeyden önce bu dijital platformun teknolojik altyapısı oluşturuldu. Çok ciddi gayretler gösterildi burada. Bizzat şahitlik ettim, bizzat gözlemledim. Ve bu güçlü teknolojik altyapıyla, bilişim altyapısıyla çok muhkem bir proje çıktı karşımıza. Çünkü böylesi bir projenin yerli ve milli bir dijital teknolojik altyapısı olmamış olsa bu gerçek anlamda sizin projeniz, gerçek anlamda bizim projemiz, gerçek anlamda bu ülkenin projesi olmazdı. Şu an itibariyle yerli ve milli altyapısıyla, teknolojik altyapısıyla bu proje bizimdir. Bu proje Türkiye'nindir, bu proje bu milletindir. Bunun yanında elbette yine bir kısmını, sadece küçük bir kısmını izledik. Çok nitelikli içerikler oluşturuldu. Dijital platform hayata geçmeden önce içerikleriyle ön plana çıktı. Şu tercihte bulunabilirdi. T R T zaten çok güçlü yapımları elinde bulunduran bir kanal ve bu güçlü yapımlarla, zaten elde olan güçlü yapımlarla böylesi bir dijital platform açılabilirdi. Fakat bunun ötesine geçildi ve bu platform için özgün içerikler, güçlü içerikler oluşturuldu. Ve bir yıl öncesinden başlayan bu sürecin bugün biz çok şükür meyvelerini topluyoruz ve daha toplayacağız. Diğer taraftan bu projenin sürdürülebilir olabilmesi için güçlü bir finansal altyapı oluşturulması gerekiyordu. Bu oluşturuldu. Ve bu projenin ilelebet yaşayabilmesi için bir güçlü altyapı tesis edildi. Diğer yandan da elbette markalama ve kurumsallaşma süreci devam etti ve bugün itibariyle tüm bu alanlarda gösterilen gayretlerle birlikte bu kıymetli proje hayata geçti. Çok mutluyuz, çok gururluyuz.
Malumlarınız bu proje Şubat ayında kamuoyu önüne çıkacaktı. Fakat biz altı Şubat'ta çok büyük bir felaketle sarsıldık. Ülke olarak asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat depremlerini yaşadık. Ben burada bu vesileyle bu depremlerde hayatını kaybeden canlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Milletimizin bir kez daha başı sağ olsun diyorum. Biz elbette on dört milyon insanımızın etkilendiği, yine on bir ilimizin etkilendiği, altmışın üzerinde ilçemizin etkilendiği bu büyük felaketin yaralarını sarmak için Cumhurbaşkanımızın önderliğinde gece gündüz demeden çalışıyoruz, gayret ediyoruz. Söz değil, gerçek anlamda iş yapıyoruz. Ve Cumhurbaşkanımızın verdiği sözü yerine getirmek için her birimiz kendi alanımızda gayret ediyoruz. Ve fakat öte yandan elbette bugün bu projede de görüldüğü gibi kendi alanlarımızda büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası sürecine katkı vermeye de devam ediyoruz. Bu proje bu gayretlerin somut ürünlerinden bir tanesidir. T R T Dijital Platformu, öyle inanıyorum ki küresel alanda çok ciddi bir aktör olarak rekabet edecek ve küresel alandaki dijital platformlara varlığıyla olumlu etkilerde bulunacak. Onların böyle bir platform ortaya çıkmadan önceki durumdan farklı performans göstermelerini zorunlu kılacak. Onları olumlu etkileyecek. Ve bu yönüyle T R T Dijital Platformu her şeyden önce küresel alana çok önemli bir katkı yapacak. Diğer yandan T R T Dijital Platformu Türkiye'deki dizi ve film sektörünün daha da güçlenmesine katkıda bulunacak. Daha da nitelikli içerikler, daha da gerçek toplumsal, kültürel zemini olan içerikler çıkarmasına katkıda bulunacak ve bütünüyle hem sektöre hem ülkemize hizmet edecek. Diğer yandan bu dijital platform aynı zamanda Türkiye markasının gücüne de güç katacak. Bugün dizi sektörümüz gerçekten Türkiye markasına çok değerli katkılarda bulunuyor. Ve bu yönüyle de gerçekten bu platformumuz, öyle inanıyorum ki inşallah Türkiye markasının, günden güne daha güçlenen Türkiye markasının daha da güçlenmesine katkıda bulunacak.
Tabii şunu çok açık ve net ifade etmemiz lazım. Bugün biz bu projeyi hayata geçirebiliyorsak, bugün burada bu gururu, bu mutluluğu yaşıyorsak, bu elbette büyük ve güçlü Türkiye'nin varlığı sayesindedir. Ve bu büyük ve güçlü Türkiye'nin mimarı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan sayesindedir. Tekrar ifade ediyorum, en büyük teşekkürü ona yapmalıyız. Cumhurbaşkanımız bizi ilgilendiren iki önemli seferberlik ilan etti. Bir, dijitalleşme seferberliği, iki, iletişim seferberliği. Bu çabamız bu iki seferberliğin esas itibariyle bir uzantısıdır. Çünkü bu iki seferberlik bizim için yol gösterici mahiyettedir. Bu seferberlik çerçevesinde elbette bir yandan teknolojik altyapımızı güçlendirmeye yönelik çok ciddi bir gayret gösterdik. Ve baktığımızda sadece bugün itibariyle değil, yirmi yıllık süreçte medya alanında, iletişim alanında, dijitalleşme alanında Türkiye'nin çok ciddi bir teknolojik atılım yaşadığını, çok ciddi kapasite arttırdığını hepimiz görüyoruz. Fakat öte yandan bizim önümüzde bir başka ödev daha var. Kültürel altyapımızı güçlendirmek. Hem dijitalleşme seferberliği hem iletişim seferberliği bağlamında biz kültürel varlığımızı ve altyapımızı güçlendirmek zorundayız. Bunun için gayret sarf etmeliyiz. Ve ben öyle inanıyorum ki Türkiye Yüzyılı bu noktada bizim kültürel altyapımızı güçlendireceğimiz bir dönem olacak. Bu çerçevede ortaya koyacağımız çok ciddi gayretler söz konusu olacak. Zira batıcı kültürel hegemonya bugün itibariyle dünyayı tek tipleştirmekte, dünyayı gerçek anlamıyla tatsız bir mekana dönüştürmektedir. Ve bizim gayretlerimiz özgün, çok boyutlu, güçlü içerikler üreterek bu dünyayı gerçek manasıyla renkle, renkleştirmektir. Bu dünyayı gerçek anlamda yaşanabilir kılmaktır. Dünya şu anda batılı küresel içerik üreticilerinin, kartellerinin hegemonyasıyla yüzleşmektedir. Ve bu alanda, medya alanında, iletişim alanında, popüler kültür alanında kendisini gösteren adaletsizlik bizim mücadele ettiğimiz, etmeye de devam edeceğimiz bir adaletsizliktir. Nasıl ki biz uluslararası siyaset alanında bu mücadeleyi veriyorsak, aynı şekilde Türkiye'de iletişim medya alanında da bu mücadelenin öncüsü olacağız. Yine bu noktada bu dijital platformun bu sürecin başat aktörlerinden biri olduğuna inancımı ifade ederek sözlerimi devam ettirmek istiyorum.
Zira bu batıcı hegemonya içerisinde her şeyden önce biz sınırlı temsilden ve yine adaletsiz bir bölüşümden bahsediyoruz. Biz bölüşümün adaletli olması gerektiğini, temsilin çoğullaşmayla paralel, koşut bir şekilde yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Bütün uluslararası alandaki toplum kesimlerinin temsil edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Mazlumların da, mağdurların da, mağdunların da temsil edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. O nedenle sessizlerin sesi olmaya gayret ediyoruz. O nedenle bu platformla uluslararası alana bir iddia ile çıkıyoruz. Ve biz bir alternatif ortaya koyuyoruz. Bu alternatif her şeyden önce batıcı hegemonyaya, batılı sömürge düzenine bir meydan okumadır. Biz güçlü hikayeleri, zengin anlatıları ve gerçek tarihi başarıları olan bir medeniyetiz. Bu doğrultuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bu yönüyle bu gerçek hikayeleri, bu zengin anlatıları, bu gerçek tarihi başarıları yine bu platform çerçevesinde yapacağımız üretimlerle bütün toplumumuza ve dünyaya inşallah aktaracağız. Kendi hikayemizi büyük bir özgüvenle hem kendimize anlatacağız, hem bütün dünyaya anlatacağız. Ve böylelikle biz bu dünyanın daha adil bir dünya olmasına kendi alanımızda elimizden geldiğince bir gayretle katkıda bulunmuş olacağız. T R T dijital platformu büyük iddiasını sadece bir dilde değil, beş dilde yayın hayatına başlayarak da gösteriyor. Gerçekten Türkçe başta olmak üzere İngilizce, Arapça, İspanyolca, Urduca yayınlarla T R T dijital platformu serüvenini devam ettirecek. Ve inanıyorum ki bu süreçte yeni dillerle de yoluna devam edecek. Bugün T R T dizileri kırkın üzerinde yabancı dilde yüzden fazla ülkede arz-ı endam ediyor. Bu projeyle birlikte bu alanın çok daha genişleyeceğine inanıyorum. Artık küresel alanda sadece tüketen değil, üreten konumdayız. Ve bunu kültürel alanda da somut bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ben bu süreçteki katkıları dolayısıyla sanatçılarımıza, yapımcılarımıza, yine kanal çalışanlarımıza, siz değerli dostlara canı gönülden teşekkür ediyorum.
T R T Dijital Platformu bizi birleştiren hikayelere referansla ortaya çıkıyor. Yani bu kadar ne yazık ki dışarıdan zerk edilen tefrikalarla toplumumuzun kamplaştırılmaya çalışıldığı, toplumumuzun ayrıştırılmaya çalışıldığı bir dönemde birliğin, beraberliğin önemine inanarak bizi birleştiren hikayelere odaklanıyor. Biz zira millet olarak biriz, millet olarak beraberiz, bir ve beraber olduğumuz için güçlüyüz. Yıllar yılı, özellikle batılılaşma döneminden bu yana, ne yazık ki bu toplumsal birliği, ülkemizi bölmek, zayıflatmak için bozmaya çalışanlar hep ola geldi. Biz yine kendi alanımızda bu dışarıdan yönetilen çabayı bertaraf ediyoruz. Bertaraf etmek için elimizden geleni yapıyoruz. Ve bizi birleştiren hikayelerle seksen beş milyona hitap ediyoruz. Bizi birleştiren hikayelerle tüm dünyaya hitap ediyoruz. Ben bu projenin Cumhuriyet'in, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına, Türkiye yüzyılına çok yakıştığını düşünüyorum. Bu vesileyle bir kez daha Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diyorum. Türkiye yüzyılımız hayırlı olsun diyorum. Türkiye yüzyılımızın yıldız projelerinden T R T Dijital platformumuz hayırlı olsun diyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olunuz, var olunuz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun hocam.
Belki bir.